Vay, bu dondurma harika görünüyor Alice. Ah hayır, biri onu aldı. Bak, kurt almış. Neyse ki memur Kar Kraliçesi burada. Hadi, hırsızı yakala. Kurtun kaçmasına izin verme Kar Kraliçesi. Hesaplaşma zamanı geldi gibi. Bence kurt sonunda istediğini aldı. Ya da belki alamamıştır. Doğum günün kutlu olsun Alice. Bir dilek tut. Bekle. Beast ve Rapunzel sana bir şarkı çalmak istiyorlar. Partiyi başlatmak için nasıl bir yol? Şimdi mumu üfleyebilirsin. Vay! Ne büyük bir hediye Beast. Peki diğeri? Nihayet. Sanırım hediyen kaçtı Alice. Yaşasın yüz boyama zamanı. Gerçekten komik görünüyorsun Alice. Bir pinyata. Ne kadar eğlenceli.
Doğum günü balonları ne kadar havalı. Aa! Her yer mahvoldu. Hmm. Bekle. Neye bakıyorsun Alice? Yaşasın. Pastana bir şey olmamış. Bu sihirli bir mum. Sönmüyor. Cadılar Bayramı için pizza mı Alice? İyi fikir. Neler oluyor? Peynir neden uçuyor? Ah hayır, hayalet! Neydi o? Ah hayır, hayalet her şeyi mahvediyor. Aa! Cadılar Bayramı için bal kabağı mı oyuyorsun biz? Bal kabağı dur! Rapunzel, bu kurabiyeler çok lezzetli görünüyor. Başından beri hayaleti uzaktan kumandayla kontrol ediyordu. Parkta olmak için ne güzel bir gün. Gerçekten bir buluşma için mükemmel bir yer. Ve Beast'le Belle birbirlerine çok benziyorlar. Hediyeler getirmişler. Ne kadar romantik.
Ah hayır. Parmağını incittin. Ama neyse ki Doktor Pamuk Prenses bugün görev başında. Sakin ol biz. Göster bakalım parmağını doktora. Evet doktor, bu klasik bir durum. Dikenli parmak. Geri dön biz. Bu sadece makas, yara bandını kesmek için. Ah, tam bir bebek. Fazla uzağa gitmiş olamaz. Oh. Harika fikir Belle. Bunlar onun en sevdiği kurabiyeler. Gördün mü? O kadar da kötü değildi değil mi? Doktor Pamuk Prenses'e teşekkürler. Dünyanın en iyi kampçısının kim olduğunu öğrenmek için yarışacağız. Başlamak üzere. Bugünkü yarışmacılarımız Kırmızı Başlıklı Kız ve Kül Kedisi. Ve jürimiz olarak adil ve kibar Pamuk Prenses. İlk mücadelemiz en hızlı şekilde çadırı kurmak. Hazır mısınız kızlar? Yarışmacılarımız çok çalışıyor. Görünüşe göre bir kazanan var. Ve kazanan kırmızı başlıklı. Sıradaki görevimiz kamp ateşinde en iyi marshmallow'u pişirmek. Evet, hazır, başla. Tamam, kabul ediyorum. Bu dünyadaki en heyecanlı mücadele olmayabilir. Ne? Kırmızı başlıklının arkasında bir şey mi var? Ah hayır. Ay. Marshmallow'unu yaktın. Kül kedisi ikinci mücadeleyi kazandı. Ve üçüncü son meydan okuma olacak. Çilek toplamak. Sonra da elmalar. En çok kim toplarsa turnuvayı o kazanır. Evet, hazır, başla. Bu kurt mu? O uluyan sen miydin? Bu çok kötü. Oh. Zavallı kırmızı başlıklı.
Kazanan kırmızı başlıklı, dünyanın en iyi kampçısı. Belle ve Beast, hadi parkta oynayalım. Wow! Bu kadar büyük bir kaydırak daha önce hiç görmedim. Gitmek ister misin büyük kaydırağa Beast? Tamam, bu da eğlenceli görünüyor. Ama bence Belle... En azından biriniz iyi vakit geçiriyor. Kaydırakta olmayı tercih ederdin ha? Beast, sen zaten istediğin yerde oynuyorsun. Şimdi Belle'in seçim zamanı. Bu çok sıkıcı. Çok havalı. Ah hayır, iyi misin Belle? Bu oyunlardan sıkılmışa benziyor. Beast'le oynamaya devam etmek istemiyor musun? Zavallı Beast. Çok korkmuş görünüyor. Hadi Beast. Söz veriyorum eğlenceli olacak. Yapabilirsin Beast. Belle'e güvenebilirsin. <laughs> Aferin. Peki Beast, beğendin mi? Onu sevdi. İyi geceler kırmızı başlıklı kız. İyi geceler Pamuk Prenses. İyi geceler Robin. Robin? Bunun iyi bir fikir olduğundan emin misin Robin? Bence biraz uyumalısın. Uyanma zamanı. Günaydın. Robin, yatma saati bitti. Bütün geceyi oyun oynayarak mı geçirdin? Hey Robin, oynamak ister misin? Ups. Neden kalecilik yapmıyorsun?
Aa, en azından golü kurtardı. Hmm. Robin'in nesi var? Hasta gibi görünüyor. Hmm. Aklına bir şey mi geldi Pamuk Prenses? Hadi hastaneye gidelim. Hmm. Hadi Robin, onlar seni iyileştirmeye çalışıyor. Çok mu kötü? Ateşi yok gibi. Başka bir şey deneyelim. Bir enjeksiyon. Bu yatak çok rahat görünüyor. Evet, bu doğru. Uykuya ihtiyacı var gibi görünüyor. Dinlenmesine izin verelim. Hmm, sakız. Vay prens, sen gerçekten balon yapmakta çok iyisin. Büyük balon için hazır olun. Daha da yoğunlaşmalısın, anladın mı? Aferin kül kedisi. Aynı anda dört sakız mı? Bu bir hile. Prens dur, başın belaya girecek. Ah hayır, prens uçup gidiyor. Bir şeyler yapmalıyız kül kedisi. Hmm. Kül kedisi, şimdi sakız çiğneme zamanı değil. Prens tehlikede. Sakin ol prens. Kıpırdamamaya çalış. Oh.
Harika, bir balon yatağı. Aa, hayır hayır, küçük arıcık yapma. Hop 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 hop. Seksek çok eğlenceli değil mi kül kedisi? Sıra sende uyuyan güzel. Bunu yapmak zor. Hadi başlayalım. Yapabilirsin Aurora. Yoruldun mu? Hmm. Forma girmek zorundasın. Kül kedisi antrenman yapmana yardımcı olacak. Çok güçlüsün kül kedisi. Çok güzel Aurora. Sen de büyük çaba sarf ediyorsun. Hey! Bu hile yapmak. Hadi kızlar, bunu yapabilirsiniz. Ya da yapamazsınız. Son testin zamanı geldi. Bir engel yarışı. Hadi başlayalım Aurora. Harika gidiyorsun. Hadi son bir çaba. Bu sefer yapabilirsin. Yaşasın, başardın, şampiyon oldun. Sırada ne var kül kedisi? Evet Aurora, sıkı bir antrenmandan sonra dinlenmek de çok önemli. Bence bugün senin için yeterli. Sence de öyle değil mi kül kedisi? İyi misin? Bu doğru. Bunu hak ettin. İyi dinlenmeler. Güzel biz. Paskalya yumurtalarını mı çiziyorsun? Çok eğlenceli görünüyor. Kendi resmin. Aferin Bel. Biz o yumurtalar boyamak için, oynamak için değil. Şimdi Bel'in üstünü değiştirmesi gerek. Daha dikkatli olmalısın biz. Gerçekten Bel'in yumurtasıyla oynamamalısın biz. Neden sen de çizmiyorsun biz? Hey, boya yap dedim. Hokkabazlık değil. Bütün yumurtaları kıracaksın.
Uh-oh. Biz sadece bir iki yumurta kaldı. İzleyelim. İyi fikir Beast. Yumurtayı yastığın üstüne koyarsan ona bir şey olmaz. Bu da ne? Endişelenme Bel. Yumurtan güvende. Uh-oh. Bel, Beast yumurtayı kırmak istemedi. Biraz yumurta boyamak ister misin Beast? Bu Paskalya yumurtaları harika görünüyor çocuklar. Ve çok lezzetli değil mi Bel? Bir işe yaramadı mı ha? Sonuçta onlar çikolata yumurtaları değil mi?